Teğmenlerin ordudan ihraç edilmesi konusu var. Teğmenler ordudan ihraç edildi. Niye ihraç edildiler? Mustafa Kemal'in askerleriyiz dediler. Yok. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Bu teğmenler ordudan ihraç edildiler. Çünkü orduda disiplinsizlik yaptılar. Kendileri bu törende kalkıp korsan bir bildiri okuyacaklarını üstlerine söylediler. Üstleri, amirleri bunlara izin vermedi. Başka bir üsse gittiler, izin almaya çalıştılar. O da vermedi. Hiç kimse bunlara izin vermedi. Bunlar kendi kafalarına göre devlete meydan okurcasına kılıçlarını çektiler. Korsan bildiri okudular. O bildiride ister Tayyip Erdoğan'ın askeriyiz, ister Mustafa Kemal'in askeriyiz, Selahattin Eyyubi'nin askeriyiz, Alparslan'ın askeriyiz, Kazım Karabekir'in askeriyiz. Kimin askeri olduğunu söylemenin hiçbir anlamı yok. Eğer sen askeriyede bir konuda izin talep ettin ve o izin yerine gelmediyse, o izine onay çıkmadıysa, kendi kafana göre karar veriyorsan yarın senin kafana başka şeyler girer ve sen yine kendi kafana göre kararlar verirsin. Bu ülke altmış senedir, yetmiş senedir böyle yüzleri güleç Mustafa Kemal türküleri söyleyen kişiler tarafından darbeye maruz tutulmuştur. Ondan sonra da gidip Anıtkabir'den Atatürk'ün oradan poz verdik. Gerçi güzel yere tezgah açtılar. Anıtkabir o konuda hakikaten önemli bir yer. Yani kim hırsızlık, yolsuzluk yapıyorsa, kim devlete meydan okuyorsa, kim darbe yapmak istiyorsa, kim karısını dövüyorsa, kim bir suça iştirak etmişse, kim şehit annesine, şehit ailesine küfrediyorsa soluğu Anıtkabir'de alıyor. Anıtkabir bir nevi bir ağlama duvarı veya aklanma duvarına dönüştü. Yani bir halt yediğin zaman hemen gidiyorsun Anıtkabir'e, oradan iki poz veriyorsun ve aklanıyorsun. Çünkü Anıtkabir'i o şekilde görüyorlar. O şekilde. Şimdi bu teğmenler, bu ordudan ilk defa mı teğmen ihraç ediliyor? İlk defa mı birisi bu ordudan ihraç ediliyor? Bu ülkede bak bir tane okumuştum, onu sizinle paylaşayım. Şimdi ismi aklımda değil ama internete böyle girdiğin zaman bulursun onu. Bir albay ordudan atılıyor, ihraç ediliyor. Tam o yirmi sekiz Şubat dönemlerinin olduğu zaman dilimi. Suçu ne biliyor musunuz? Adamın evi kalorifer kazanlı, mahalleye doğalgaz geliyor. Adam da kendi dairesinin kalorifer kazanını ve tesisatını mahallenin camisine bağışlıyor. Bundan dolayı ordudan ihraç edildi. Eşi başörtülü diye, namaz kılıyor diye, alnı secdeye değiyor diye bu ordudan onlarca üst düzey rütbeli ihraç edildi. Kanun neydi? Adam şunu söylüyor. Ya diyorsun ki ya arkadaş adamın eşi başörtülü diye bir adamı ordudan niye ihraç ediyorsun? Diyorsun ona. Diyor sana ki kılık kıyafet kanununa uymuyor. Peki bu kılıç çeken teğmenler askeriyenin disiplin kanununa uymadıkları için ordudan atıldığı zaman niye bunu bir Atatürkçülük propagandası haline getiriyorsunuz? İzmir Büyükşehir Belediyesi beş tane teğmen gelsin. Onları İzmir'e davet ediyoruz. Güzel.
İzmirli'yi zaten efsunlamaları lazım. İzmirli'yi zaten büyülemeleri lazım. Böyle gözünü boyamaları lazım. Buldular beş tane şey eleman. Şimdi onları önümüzdeki seçimlerde falan da Cumhuriyet Halk Partisi'ne aday maday da olurlar. Yok intikamlarını alacağız şunu. Bir Çin atasözü der ki fuzuli yere kılıcını çekersen o kılıcın bir tarafına batar. Fuzuliye çekmeyeceksin onu. Dün bu ülkede yirmi bir tane P K K terör örgütüne mensup teröristin leşi alındı Kuzey Irak bölgesinde. Orada savaşan, orada canını dişine takan, operasyonları yapan askerlerimiz var. Birilerinin umrunda mı? Fırat Kalkanı operasyonunu yapan, Barış Pınarı Harekatı'nın operasyonunu yapan askerlerimiz, komutanlarımıza bir tanesi gidip tebriğe mi gittiler? Hatta bazı sanatçılar onları tebrik etmeye gitti diye o sanatçılar sanatçı olamazlar, onlar yalakadır demediler mi? Bunların derdi bizim ordumuz değil, bizim askerimiz değil, bizim albayımız, bizim teğmenimiz, bizim yüzbaşımız, bizim generallerimiz falan bunların umurlarında değil. Umurlarında olan şey, ha, ortada beş tane teğmen ordudan ihraç edilmiş. Ben şunu söyleyeyim. Bak bu işi bilenler, hukuk nedir bilenler, aklı başında yorum yapan adamlar da ekranlarda ötede beride aslında bunu konuşması lazım. Şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri bu teğmenleri ihraç ederek en hafif cezayı vermiştir. Sen eğer devlete kılıç çeker, devlete meydan okursan onun askeriyede bambaşka cezai yaptırımları vardır. Bu teğmenler okullara falan girerken öyle anlaşmalar yapılır. Eğer şu süreç tamamlanıp şuraya evrilmezsen veya ihraç edilir, disiplin suçu işlersen devletin sana harcadığı bütün paraları faiziyle devlet senden tahsil eder. Önümüzdeki günlerde konuşacağımız konulardan bir tanesi bu. Devlet bu beş tane kanun kural tanımayan, tribünlere oynayan ve kendilerini bu ordunun, bu milletin sahibi ve efendisi zanneden bu arkadaşlar devletin bugüne kadar kendilerine harcamış olduğu bütün paraların hepsini devlete ödemek zorundalar. Önümüzdeki günlerde konuşacağımız konulardan bir tanesi bu.